Taç atışı kullanıldı. Orada boşta kalan top dışarıya gidiyor. Taç atışı kullanıldı. Orada boşta kalan top dışarıya gidiyor. Olcay yerden gönderdi. Top
Samet pasını aktardı. Can vuramadı. İkinci pozisyon topu ve gol! Samet pasını aktardı. Can vuramadı. İkinci pozisyon topu ve gol! Yıldıray tek top düşündü. Emre'den önce müdahale. Şimdi Oytun çıktı. Tehlike. Pas Yıldıray. Yıldıray çekti topu. Yıldıray vurdu. Oytun ikinci pozisyon Oytun. Pas Yıldıray. Yıldıray çekti topu. Yıldıray vurdu. Oytun ikinci pozisyon Oytun. Olcay. Olcay'dan uzun bir top. Emre'den koşu var. Emre yerde kaldı. Olcay ortasını açtı. Arka direğe bir kafa Yıldıray'dan herkes açtı top. Gol pozisyonu Emre savunma. Uzaklar. Olcay ortasını açtı. Arka direğe bir kafa Yıldıray'dan herkes açtı top. Gol pozisyonu Emre savunma. Uzaklar.
Şimdi Semih ayak koymuştu. Yunus sol ayağıyla vuruş yaptı Fatih. Dönen top Oğuz'da. Şimdi Semih ayak koymuştu. Yunus sol ayağıyla vuruş yaptı Fatih. Dönen top Oğuz'da.
Kullanacak.
Evet. Düdük geldi. Rıdvan bıraktı Olcay. Olcay şimdi vuruş.
Kullanacak.
Evet. Düdük geldi. Rıdvan bıraktı Olcay. Olcay şimdi vuruşu. Olcay içeriye doğru gönderdi. Seken top. Bir vuruş Oytun Şimşek kurtardı. Elinden kaçırdı şimdi Can ancak hakem. Olcay içeriye doğru gönderdi. Seken top. Bir vuruş Oytun Şimşek kurtardı. Elinden kaçırdı şimdi Can ancak hakem. Olcay. Olcay şimdi bıraktı bir şut ve top. Olcay. Olcay şimdi bıraktı bir şut ve top. Serbest vuruşu bir kez daha kullandı içeriye doğru. Şimdi bir kafa, top dışarıya gitti. Şimdi boşta kaldı Semih, uzaklardan gönderdi. Out'a gitti. Gönderdi. Boşta kaldı top, bir vuruş. Penaltı. Penaltı gönderdi. Boşta kaldı top, bir vuruş. Penaltı. Penaltı. İşaret geldi. Olcay topa doğru yöneldi. Oytun. İşaret geldi. Olcay topa doğru yöneldi. Oytun. Öneri alabilirsiniz bu maç için. Kalp yetmiyor, kalp dayanmıyor. Üstten out'a gitti. Öneri alabilirsiniz bu maç için. Kalp yetmiyor, kalp dayanmıyor. Üstten out'a gitti. Oytun Umut Şimşek kupayı takımına getirdi.
Evet.
Hazırlamakta, bu soyunma odalarını hazırlamakta yardımcı oldu.
Muhteşem bir zemin.
Turnuvanın en az kart gören takımlarından biri olarak turnuvanın unutulmazlarından oldular. Girmeden buralara kadar getirdi takımını. Hiç sinirlenmeden belki de bunu başarmak.
Getiren isim oldu belki de o dakikada o kritik kurtarışı yapmak.
Dediğimiz Cihat Öge en iyi defans seçildi. Değerli izleyenler, turnuvaya finale kadar çok iyi işler yaptı. Finalde de keza çok iyi işler yaptı. Serbest vuruşları uzun. Şarkısıyla geliyor. Aşkın olayım diyor.
Bunu gönderiyor Okardi. O özel hareketi de yapıyor. Okardi. Bu ödüle en çok üzülen isim takım arkadaşı olabilir Oğuzhan Dadaş'ın. Bizlere her zaman iyi davranan Soner Aksoy'a teşekkürlerimizi sunduk. Ve TUSAŞ takımı artık madalyasını alıyor. İkinci oldular. Turnuvaya damga vurdu gerçekten TUSAŞ. Oynadığı oyunla, hocasıyla yer yer. Kimi zaman
Takımı ikincilik kupasını kaldırıyor.
TUSAŞ takımında ikinci olmalarına rağmen gerçekten yüzler gülüyor. En önemlisi de bu. Şirket çocuğuna
Çok renkli görüntüler.
takdim etti gerçekten. Değerli oyuncu madalyasını alıyor. Belki de en çok hak eden isim. Turnuvanın madalyasını alıyor. Yavuz Gök. O da kızına oynayarak kupayı getiren isim Ergün hocamız.
Evet, kupayı getir.
En çok hak eden isim. Arka
4, 3, 2, 1.
ve şampiyon Man. Sonunda Man. Gerçekten sadece şampiyon değil. Sonunda şampiyon Man.
Evet, havai fişeklerle patlıyor şu anda Man takımı şirketleri. Evet, akşama sosyal medyaya atılacak fotoğraflarda belli oldu.
Tabii Oğuz Dadaş'tan bekliyor.
Ve Büyük Hoca Ergün Hoca kupayla fotoğrafını çekiyor.
Tekrar bizi izlemeyi unutmayın diyelim. Şampiyon Man'ı tebrik ediyor. Yayınımızın sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
İyi akşamlar diliyoruz.